Selamünaleyküm, hayırlı günler arkadaşlar. Sevdalı İşler YouTube kanalıma hoş geldiniz. Sevda Tapramaz ben. Kanalıma hala abone değilseniz abone olup desteklerseniz sevinirim arkadaşlar. Abone olduktan sonra da yan taraftaki zil sesini aktif hale getirirseniz eğer yüklediğim videolarımda anında haberdar olabilirsiniz. Evet, bugün yine burada güzel bir oya modeli yapacağız. Gördüğünüz gibi bir tane kulak çöpümüz var. Modelimizin ana zemininde ilk ortasını kullanışta, yapışta kulak çöpünü ya da kulak çubuğu dediğimiz bir şey kullanıyoruz. Burada hardal sarısı iplerimiz, beyaz ipimiz ve bir de yeşil ipimiz var. Evet, modelimiz, daha önce bu modeli yapmıştık aslında sizlerle beraber. Şöyle bir hepimizin de sıkça gördüğü bir model. Bunlar papatyalarımız. Biz öncesinde bu papatyalarımızı yapmıştık. Şimdi ise bu papatyalarımızın yapraklı halini yapacağız. İster tüm şekil halinde papatyalarımızı, isterseniz de burada yapmış olduğumuz gibi papatyalarımızı yapraklı haliyle de kullanabilir, eşarplarınıza monte edebilirsiniz arkadaşlar. Hadi o zaman Bismillah diyelim. Onları birazcık geri alalım ve modelimizin yapım aşamasına geçelim arkadaşlar. Hemen şuradan kulak çubuğumu alıyorum. Bir ip taktım iğneme. Kulak çubuğumun şurasını kesiyorum ve ipimi şöyle koydum. Uç ipini şöyle göstereyim. Daha sonra şöyle de iğnemi koyuyorum. Ve şu arkadaki iki katlı ipimi alıyorum. Pardon. Şu ipimi aldım. Şu ipim şurada duruyor. İpimizi şöyle koyduk. Bunu tutamadım. İğnemizi de koyuyorum ve iki katlı ipim burada duruyor ve tek katlı ipimi 6 kez sarıyorum. 6. Sonra bu tek katlı ipimi iğnemin tepesinden buradan geçiriyorum arkadaşlar. Tekrar yapalım. İpimin ucunu şu şekilde koydum. İğnemi de aynı şekilde ipimle koydum. Biraz daha uç kısmı dışarıda ve daha sonra bu koymuş olduğum kısa tek kanatlı ipimi şu iki kanadı şöyle elime alayım. Şununla 1, 2, 3, 4, 5, 6 tane sarıyorum ve ipimin üzerinden iğnemi şu şekilde geçiriyorum. Daha sonra bu iki katlı ipimi aldım ve iğnemden bu şekilde iki kez dolayarak geçiriyorum. Şimdi buraya sıkı bir düğüm atıyoruz.
Ve bu şekilde çiçeğimizin orta göbeğini oluşturmuş olduk. Bunu şimdi çıkartıyorum ve kulak çöpüyle şimdilik işimiz bitti. Ama motiflerinize devam edecekseniz bu kulak çöpünü atmayın ve bütün çiçeklerin ortasını aynı kulak çöpüyle yapın ki ortalarının yuvarlaklığı, şu kısmı hepsi birbiriyle eşit olsun büyüklüğü. Şu şekilde şimdi netleştirelim görüntümüzü. Görüntümüzü bir netleştirelim. Evet, şu şekilde bir ip oluyor. Elimizle şöyle bastıralım. Şunu da şöyle birkaç kez bir tanesini yapana kadar içinde yürütelim arkadaşlar. Hemen kesmeyelim ki sağlam olsun. Şimdi buraya 10 tane küçük zürafa yapıyoruz. 1, 2, 3, 4. Bu arada beni Sevda Sevda Tapramaz olaraktan da Instagram'da takip edebilirsiniz. Anlatmamı istediğiniz bir modelim varsa onun da resmini gönderin. Sizin için burada anlatabileyim. Ya da sormak istediğiniz herhangi bir soru, tarif varsa onları da isteyebilirsiniz. Ben paylaşmayı seviyorum. Herkes yapsın diyorum. Ben paylaştım diye benim modelim eskimiyor. Taklitler aslını yaratıyor bence. Yaşatıyor. Herkes yapsın. Herkes bol bol güzel güzel siparişler alsın diye düşünüyorum ben. Burada şimdi 2, 4, 6, 8, son 2 tane kalmış. Bu sayıya bu kulak çubuğunun ölçüsü tam oluyor. Tam içerisine 10 tane sığıyor arkadaşlar. Bakın şu şekilde 10 tane oldu. Şimdi şuradaki çıkıntı ipi keselim. Burayı bir temizleyelim. İpimizi kesmiyoruz. İpimiz duruyor hala. Bir sıra daha gideceğiz çünkü. Tekrar iğnemi alıyorum. Şuraya bir tane batıyorum. Şimdi her zürafaya batarak geçişler, yeni yerler oluşturuyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 ve 10. 10 tane yaptıktan sonra şuraya da batıyorum. Bir sık iğne olaraktan ve burada ipimi bitiriyorum. Tohumların ortasını şu şekilde hazırlıyoruz arkadaşlar. Elimde de yazılar varmış. Şöyle göstereyim. Bu şekilde göbek kısmını hazırlıyoruz. Daha sonra da hadi üstlerinin beyaz kısmına geçelim. Burayı anlamışsınızdır diye düşünüyorum. Şimdi beyaz ipimi alıyorum. Şu bitirdiğim kısımdan başlayıp hemen dibindeki zürafama şuraya ipimi bir sabitliyorum. Şu şekilde ipimi sabitledim. Buraya küçük bir pırpır yapıyorum. Tepesine geldim. Burada önemli olan bunun püf noktası bu aşağıya inerken ipimin birazcık uzun olması ve şu şekilde bir tombullukta olması. Şöyle bir bolluk ip bırakıyoruz arkadaşlar. Hemen yan taraftaki zürafama iğnemle bir kere geçiyorum. Şöyle bir geçiş yaptım ve buraya şimdi tekrardan küçük bir pırpır, yani sinek kanadı ama sinek kanadının biraz daha ipinin tombul olanı, biraz daha hormonlu bir sinek kanadı, öyle söyleyeyim. Şu şekilde bakın. Bunların boylarının da birbiriyle eşit olması gerekiyor. Tekrar geçiyorum. Bir küçük ipimi ayarladım. Tepesine geldim. İpimi aynı zürafa içerisine batıyorum ve ipimi şöyle parmaklarımla tutuyorum ve sıkıyorum. Boyunu ayarladıktan sonra sabitliyorum. Tekrar geçtim. Diğerinde tüm dolanırken 10 tanesine 10 tane bu şekilde sinek kanadı yapıyorduk. Bunu da sadece 7 tanesini yapacağız. Kalan 3 tanesine yapraklarımızı yapacağız.
4 oldu. Burayı 7'ye tamamlayalım. Evet arkadaşlar, bakın bu şekilde yarım papatyamı tamamlıyorum. Şimdi burada 3 tane zaten zürafamız kaldı. Şuradaki iplerimizi de temizliyoruz. Ve yeşil kısmına geçebiliriz hemen. Şimdi buradaki hemen bitirdiğim yerin yanındaki zürafama ipimi tutturuyorum. Hemen şuradaki zürafama geçiyorum. Yanındaki zürafaya bir ip atıyorum. Burada bir çıkıntı göbek oluşturuyorum. Tekrar geriye geldim ve yine buraya bir sıfır batıyorum. İçerisine bir tane küçük bir pırpır. Tepesine geldim. Ondan bir tık daha büyük bir ip bırakarak aşağıya iniyorum. Bunun da bu şekilde yine tepesine geldim. Yine bundan bir tık büyük bir ip bırakarak aşağıya iniyorum. Şimdi yine aynı şekilde tepesine ve yine aşağıya iniyorum. Bu şekilde yaprağımızı yapıyoruz. Şimdi şuradaki yere de aynı yaprağımın olduğu yere bir sıfır batıyorum. Şu şekilde yaprağım düzgünleşmiş oluyor. Şimdi yanındaki zürafama ipimi atıyorum. Yapraklar birbirine sırtını versin diye şu şekilde elimde çevirdim. Bunun da aynı şekilde içerisine bir tane sıfır batıyorum. Buraya da bir küçük pırpır. Bunun tepesine geldim. Aşağıya iniyorum. Biraz önceki gibi aynı şekilde yaprağımı tamamlıyorum. İpinizi iyi asılmayı, düğümlerinizi sıkı oturtmayı unutmayın arkadaşlar. Düğümlerinizi sıkı yaparsanız eğer, iyi asıldığınız takdirde hiçbir şekilde modelinizde bozulma olmaz. Benim de tam bitti ve ipim koptu. Zaten kesecektik.
Tabii çok asılıp benim gibi kopartmayın da. Evet, benim motifim burada tamamlandı. Umarım sizler de benim gibi denersiniz ve modellerimizi beğenirsiniz. Hadi şöyle hep beraber topluca bir görelim. Evet, modelimiz, bugünkü modelimiz de yapraklı papatyaydı. Umarım beğenir ve benimle beraber söylediğim gibi denersiniz arkadaşlar. Yorum ve beğenilerinizi bekliyorum. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.